Tamamdır. Burada öncelikle Mentis Dashboard uygulamalarda kaç adet instance, aplikasyon başına kaç instance düştüğünü belirliyor. Burada çalışanlar dosya sistemlerinde ve NLP'deki sistemlerdeki sayıları gösteriyor. Veri taban data kaynaklarına göre instance'ları gösteriyor. Burada Oracle'da 3, NLP'de 1, dosya sunucusunda 1 olarak buluttaki sistemde burada da No yapısında 5 tane olduğunu gösteriyor. Burada 3 application'ımız, 5 tane instance'ımız var. Buradaki tablolar 20 adet, satırlar ve işler 254 ve 1669 tane oluyor. Buradaki top seviyelerini gösteriyoruz. 5 uygulama hassas satırlar kaç adet onları gösteriyor. 62 ve 39 olarak gösteriyor sütunlar. Satır olarak baktığımızda 848 tane satırda Employees bölümünde hassas bilgiler yer aldığı gözüküyor. Bunların klasifikasyonda, sınıflandırmalarda baktığımızda neler var neler yok diye bizim mevcut demo ortamımızdaki veri tabanındaki bilgileri gösteriyor aslında. Burada TC kimlik numarası gibi pasaport bilgisi, yani kişinin ulusal tanımlayıcı numarası 15 adet oldu. E-posta adresi 11 tane. Maaşı ile ilgili bilgiler 11. Kişinin soyadı 14 tane. 18 tane de sütun olarak baktığımızda 18 kişinin olduğu, satır olarak baktığımızda 636 tane soyadı, 636 tane adı, 424 kişinin e-posta adresi, 424 kişinin telefon adresi ve 424 kişilik kimlik numaralarının olduğunu gösteriyor. Burada yan taraftaki menüyü anlatacak olursak, uygulama Dashboard Applications tarafında özet görüntünün çıktığı, Database Monitoring'de dashboard'la veri tabanlarını monitörleme, yani veri tabanında olan olayları, hangi sorgular yapıldı, neler çekildi, bunlarla ilgili takip etmek istediğimiz politikaları oluşturduğumuzda monitoring bölümünden uyarıları hem e-posta olarak hem de ana ekranda izleyip görüntüleyebiliyoruz. Dinamik data maskelemede configuration'da encryption mapping'ini tanımlıyoruz. Politikalarda data manipülasyon metotları. Bizde birden fazla, her data için farklı, yaklaşık 99 tane farklı manipülasyon metodu var.
yani encryption metodu var. Bu manipülasyon metodlarını kullanarak bunlardan seçerek yapabiliyoruz. Dinamik data maskelemenin politikalarının oluşturulduğu bölüm, maskeleme şablonlarının oluşturulduğu bölüm ve oluşturulup yapılan işlemlerin ön görüntüsünü aldığımız bir bölüm var. Mentis Administrator'da Configuration Lookup'lar, konfigürasyonların görüntüleri, durumları, lisanslar, Mentis'teki roller, Mentis kullanıcıların bilgilerinin yer aldığı yer var. Metadata Management'ta repositories'ler, dashboard'da metadatalar ve masking, maskeleme şablonlarına dair bütün bilgiler yer alıyor. Sensitive Data Rediscovery'de hassas veri keşfinde veri sınıflandırmaları, verilerin keşiflerinin sonuçları ve burada da execution, yani yaptığımız keşif çalışmalarının sonuçlarını gösteren, bölüm bölüm gösteren bir ana grup oluşturulmuş durumda. Static data maskelemede encryption mapping gene aynı şekilde dinamik data maskelemedeki data manipülasyon metotları var. Masking templates'i var. Review execution tarafı var. Burada dinamik data maskelemeden tek farkı, dinamikte bildiğiniz üzere bir yazılımın içerisinde bir kişi çağırdığında maskelemeyi direkt olarak yaparken statikte bir seferlik maskeleme işlemi yapılıyor ve o veri bir daha geri döndürülemez şekilde maskelenmiş halde kalıyor. Burada ben öncelikle statik data maskeleme tarafındaki data manipülasyon metotlarından başlayacağım. Burada protection mekanizmalarına göre encryption hashing bölümünde burada statik maskelemede kurallarımız var. Burada metot adı, protection mekanizması, nasıl bir mekanizmayla maskeleme mi yapıyor, şifreleme mi yapıyor, consistent yapısı var mı, repeatable, tekrarlanabilir mi, unique mi, geri döndürülebilir mi, preserve format, formatı koruyor mu, performansı nasıl ve güvenliği nasıl? Burada verinin kritikliğine göre seçim yapılabilen, reversible da yapılabilen. Burada reversible dediğimiz bir veriyi belki siz maskeledikten sonra reversible da isteyebilirsiniz. Maskeledik ama ben bunu gene de geri döndürebileyim dediniz. Burada bunu seçebiliyorsunuz. Burada filtrelemeler reversible olan bölümlerden seçip bunların geri döndürülmesi Mentis üzerinden yapılmıyor ama siz isterseniz de bunu başka şekillerde döndürebilecek yazılımlarla, yani encryption mantığını decrypt edebilecek mantıklarla da geri döndürtebiliyorsunuz.
Burada metotları seçiyoruz ve metotları kullanarak bunların formatları hangileri koruyor, hangileri korumuyor, buna göre belirlemeleri yapabiliyoruz. Maskeleme şablonlarına geldiğimizde burada genel olarak hangi template'ler kullanılıyor? Bu template'lere göre bir kere belirlediğiniz bir template'i birden fazla yapıda oluşturup kullanabiliyorsunuz. Burada dondurulmuş olan ve dondurulmamış olan yapılar var frozen olarak. Bunlara bakıp bunların üzerinden frozen'lar şu oluyor. Bir kere yapılmış, artık dondurulmuş bu maskeleme şablonu daha sonrasında bir daha değiştirilmeyecek şekilde başka ana işlemlerde kullanılabiliyor. Encryption mapping'de şifreleme nasıl current encryption mapping'de running'leri, işlemler kim tarafından oluşturulmuş, bunlar çalışıyor ve ne kadar zamanda haritalandırılacak buradan görebiliyorsunuz. Execution bölümünde çalıştırmalar, uygulamalarda neler yapılmış, ne kadar süre sürmüş, buradaki bilgileri buradan buluyorsunuz. Dinamik data maskelemeye geçeceğimiz zaman burada gene data manipülasyon metotlarımız var. Burada aynı gene data manipülasyon metotları statik maskeleme ile aynı. Buradaki formatlarda maskelemeler gene buradaki tek fark biz bir ana veriyi maskelemiyoruz. Gönderilen veriyi maskeliyoruz ve burada gönderilen verinin üzerinde maskeleme yaptığımız için ana veriye dokunmamış oluyoruz. Bunu da agent üzerinden yapıyoruz. Burada politikalar, dinamik data maskeleme politikalarında mevcutta nerede discover ettiğimiz verilere göre database maskeleme, uygulama maskelemesi veya maskeleme katmanını burada seçiyoruz. Burada mesela application maskeleme dediğimizde rule'ları oluşturuyoruz. Yeni bir kural oluşturalım mesela burada. Set elements deyip öncelikle burada şu anda seçemiyoruz burada ama normalde seçilmesi lazım. Demo ortamı olduğu için olabilir. Bunları seçtikten sonra kuralları burada oluşturulacak olan Database maskelemeden ilerleyelim. Burada kuralları oluşturduk. Bir kural bütünü verdik. Safe user set diye. We don't wish to monitor. Mesela burada hangi user'ların izlemeyeceğine dair bir grup oluşturduk. List of user who didn't show diye. Bu kuralı tanımlayarak şu anda biz onu oluşturmadığımız için, onu admin tarafında oluşturulduğu için kendisi tarafından tanımlanıyor. Burada setlerde safe user sette hangi elementlerin olacağını buradan seçiyoruz. Hangi veri tiplerinin olacağını, hangi kullanıcıların setin içinde olacağını, 36 kişiyi seçilmiş, burada tanımlanmış şekilde verilmiş, enable olarak bulunuyor. Set type'ı uygulama tabanlı olarak da seçebiliyoruz. Burada Program Tools'ta hangi programların ekleneceğini, mesela SQL Developer Toad.exe tarafında engelleme yapılacağını seçilmiş. Dinamik data maskelemenin maskeleme şablonları da aynı şekilde bir önceki statik maskelemedeki gibi oluşturulup burada template'leri show dediğimizde hangi şablonlar kullanılıyor? Mesela maskeleme şunlar yapılacak. Ya da diğer maskeleme tiplerine baktığımızda DDM template mesela, Dynamic Data Masking template'i. Bu freeze olduğu için bunda artık bir değişiklik yapamıyorsunuz. Freeze çekilenler bir kere yapıldıktan sonra bu kilitleniyor ve burada yapılacak olan, burada hiçbir işlem yapılamıyor. Bunun da sebebi şu, yanlışlıkla, hatayla bir maskeleme şablonunda değişiklik yapılıp bir hataya sebep vermemek için. Bunlar bir kere oluşturulduktan sonra freeze edildiğinde o şekilde kalması sağlanıyor. Ve bundan sonra hiçbir üzerinde değişiklik yapılmadığı için de rahatlıkla kullanılıyor. Burada aslında belirli kurallara, kanunlara, kaidelere bağlı olarak biz belirli verilerin burada maskelenmesini sağlıyoruz. Burada dinamik maskeleme ve statik maskeleme bu şekilde çalışıyor.
Bunun aslında en şeyi önemli tarafı veri sınıflandırma işlemleri. Burada daha öncesinde de paylaştığımız yapılarda burada demo ortamı olduğu için CCPA data classification'lar GDPR'a göre, ki biliyorsunuz GDPR ile KVKK aslında aynı ama biz bunu Türkiye'de konuşlandırırken yazılımımızı KVKK'da kişisel veri ve özel nitelikli kişisel veriye ayırarak buna göre sınıflandırmaları yapıyoruz bunda. Ve Discovery tarafında keşifte nelerin alınacağını, nelerin alınmayacağını burada tanımlayıp KVKK grubunu oluşturup bunun üzerinden gidiyoruz. Buna göre de veri tabanlarında neler very high, high ve veri değerleri medium, klasifikasyon gruplarında raporlamalarda neler var? Burada klasifikasyon konfigürasyonuna göre, sınıflandırma konfigürasyonlarına göre gruplar oluşturup bunların hangilerinin neye göre date, birth, ethnicity, salary, marital status, language gibi gruplar, klasifikasyonlar yapılarak bunları da mevcutta iç yapıda bir şeyi bulmak istediğimizde database'te kolaylıkla, rahatlıkla çalıştırıyoruz. Discovery Results'ta mevcuttaki veri tanımlamalarını gösteriyor. İki uygulamada 8 klasifikasyonda çalışanlar aplikasyonu top olarak çıkmış. Klasifikasyonda en çok first name'ler bulunmuş. Son tarananlar da dosya sistemleri olmuş. Burada baktığımızda All Application'daki bütün klasifikasyonlar tek tek ortaya dökülüyor. Burada baktığımızda isterseniz buradan da seçerek hangi yapılarda neler var bunları da görebiliyoruz. Download Discovery Report dediğimizde File Systems'de baktığımızda nelerin keşfedildiğini, File System Drive'da sınıflandırmaların minimum threshold'unu, maksimum threshold'unu, ID'lerine göre işlemlerini ve CSV dosyalarında şu anda dosya sistemlerinde olduğu için hangilerinde ne tür veriler var, bunların keşiflerini yapıyoruz. Burada biz daha önce de belirttiğimiz gibi dosya sistemleri yapılandırılmamış veri sistemlerinde sadece statik maskelemeler uyguluyoruz. Çünkü dosya sistemlerinde dinamik maskeleme yapılmıyor. Burada da şöyle dosya ana sistemde maskelenmemiş şekilde duruyor. Kullanıcı bu dosyayı alıp da kendi makinesine yüklediğinde statik bir maskeleme uyguluyor. Ve bu statik maskelemeyle de verinin hiçbir şekilde kullanıcının eline geçmemesi ve anlamsız bir verinin elinde olması sağlanıyor. Dinamik maskelemede Dinamik maskelemede de bildiğiniz üzere şey yapıyoruz. Sunucular ve uygulama tabanlı sorgulamalarda. Burada sizin kendi uygulamalarınızda, uygulama tabanlı yapılarda sorguyu çekerken agent tarafından kontrol ediliyor. Burada hangi kullanıcı bu sorguyu çektiyse kullanıcının tanımları burada yapılmış oluyor Mentis User tarafında. Bunlar LDAP'tan da çekilebiliyor. Mevcutta şey de yapılabiliyor. Burada ve veriler burada maskelenmesi bu kurallara göre oluşturuluyor. Yapılacak işlemler, roller belirleniyor ve buna göre de maskeleme işlemleri yapılıp kullanıcının içeride neyi alabiliyor, neyi alamıyor, neleri görebiliyor, bütün sistemi LDAP'la zaten bağlantılı, Active Directory ile bağlantılı şekilde görüyor. CIOSIS olarak bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.